Merak etmeyin. Mareşal Kadir iyi olacak.
Maraşal Kadir dayan. Maraşal Kadir kıpırdama. Maraşal Kadir dayanmalısın.
Kadir! Kadir! Askeri doktor, nasıl oldu şu an? Yaraları ağır mı?
Şanslıyız. Neyse ki o kalbini ıskaladı.
Hiç beklemezdim. Bu hayatta benimle bağlantı kurmak istediğine dair önceki hayatta canı üzerine yemin etti. Yine de beni kurtardı.
Aylin. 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 Aylin.
Uyandın. Kadir, çok terlemişsin. Terini sil.
Çok uzun bir rüya gördüm. Evlendiğimizi gördüm. Her gün tartışsak da ben hep seni dinlerdim. Ta ki bir gün şehir surları yıkılana kadar. Seni zorlukla dışarı çıkardım. Ama sen geri döndün. Kalenin tepesinden atladın. Aylin, kafamdaki bu şeyler gerçek mi? Bunu yaşadığın için Kuzey diyarına gittin değil mi?
Maraşal lütfen dön. Gitmeliyim.
Aylin. Aylin! Yeter ki kal. Ölüm pahasına da olsa seni koruyacağım. Aylin!
Hayır! Kadir! Kadir!
Bu dünyadaki bedel artık ödendi. Ölümden sonra yaşam varsa umarım siz beni Seda'dan ayıramazsınız.
Kadir Erdem. Kadir Erdem.